Merhaba arkadaşlar. Bugün serimizin ikinci bölümüne girdik. Hatırlıyorsanız demir topladık. Kask, paltolon, kalkan yapmıştık. Kalkan ve kazma yaptım. Hatırlıyorsanız. Ama çok aşağıda duruyor kalkan. Bu yüzden kalkan olmadığını sanabilirsiniz. O zaman hızlıca şurada gördüğümüz demirleri toplayalım. Arkadaşlar hızlıca toplayalım. Toplayalım. Ve arkadaşlar demirlerimizi topluyoruz. Bugün kendimize set edinip elmas bulup güzelce Nether'e gitmeyi planlıyorum. İnşallah yapabiliriz. Arkadaşlar burada da olabilir. Arkadaşlar büyük bir maden buldum galiba yanlışlıkla. Ve evet, çok iyi bir maden. O zaman ben hızlıca şuradaki eşyalarımı alıp bu madene gidelim arkadaşlar. O zaman ben hızlıca o madene gidip geliyorum. Arkadaşlar mağaramıza geldik. Burası var. Bir de burası var. Ben buraya gidiyorum. Arkadaşlar demir değil altın bulduk. Güzel, 5 da takas yaparız. Demir de iyidir. Redstone'da toplayalım. İleriki bölümlerimizde güzel güzel eşya yaparız. Sistem yaparız, farm yaparız. Arkadaşlar güzel bir mağara bulduk tekrardan. O zaman bir sürü demir toplayalım buradan. O zaman ben hızlıca demirleri toplayıp geliyorum. Arkadaşlar demirlerimi kazdım ama kazarken şunu fark ettim. Bu bir ametist yeri. İçi de çok güzel arkadaşlar. Biz hızlıca buradan güzelce toplayalım.
Çok güzel arkadaşlar bu bloklar. En sevdiğim bloklar bunlar. Bu yüzden bir sürü ametist bloğu toplayacağım. Arkadaşlar bu kadar yeter. O zaman hızlıca çıkalım. Ve az önce gördüğümüz o büyük mağaraya gidelim. Bir tane meşalemiz kaldı. O zaman onu iyi değerlendirmemiz lazım. Arkadaşlar lapis var. Güzel. Bizim işimize yarar. Büyü basarız. Ve arkadaşlar o zaman biz buradan gidelim. Yukarı çıkıp birazcık. Aa, burası galiba demir arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz. O yüzden size göstereyim hızlıca. Ve evet. O zaman hızlıca toplayalım. Arkadaşlar mis gibi topladık. Çok fazla olur diye gidiyorum. Başka demir toplamıyorum. Arkadaşlar yukarı çıkıyoruz. Yukarı hızlıca çıkalım güzelce buradan. Ama önce kendimizi şuradan bir meşale alalım. Yoksa nerede olduğumuzu kaybedebiliriz. Bence buradan çıkalım önce. Yanlış yap dedim az önce. Ay ki arkadaşlar düşüyordum. Aslında burası da güzel bir yermiş. Arkadaşlar ben buraya geleceğiz daha sonra. Ama kömür bulmamız lazım ve orada kömür varmış arkadaşlar. O zaman oradan gidip kömür toplayalım. Bir tane daha ametist yeri var. Bunu bulmak aslında benim için zordur ama artık kolaylaşmaya başladı.
Arkadaşlar düştüm. Canım az kaldı. O yüzden bekleyeceğim. Ve o sırada biraz bu ya da demirlerimizi pişireceğiz ama kömür alalım. Kömür çok işe yarıyor. Arkadaşlar hızlıca toplayalım. O zaman hızlıca çıkalım şu üstte. Arkadaşlar zümrüt de varmış. Zümrüt zor bulunurdu. Arkadaşlar yanıyoruz. Bu yüzden hızlıca bekledim. Ve oldu. Yanmamız gitti. Ama zümrütün olduğu yerde bir yangın başladı. Bu yüzden hızlıca zümrütü almamız lazım. Mutluyum çünkü zümrüt çok zor bulunuyor. Galiba bir dağın altındayız. Bu yüzden bulabildik zümrütü. Ve kömür de oradaymış arkadaşlar. O zaman tekrardan oraya gidelim. Çok yorucu oluyor ama oraya tekrardan gitmemiz lazım. O zaman ben hızlıca kömürün yanına gidip geliyorum. Arkadaşlar kömürlerin yanına geldim. O zaman hızlıca kömürümüzü kıralım. Ve bir tanecik olsa bile hızlıca, arkadaşlar o neydi? Galiba dışarıdan geldi. Hızlıca aşağıya inelim. Ve şurada fırınımızda, kömürümüzde demirimizi bekleyelim. Siz de bu sırada like atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman demirler pişince geliyorum. Arkadaşlar demirlerimiz pişti. Ben kendime o sırada bir tane gözlük yaptım. O zaman kendime bir tane bot yapayım.
Ve hızlıca kömür bulup buraya tekrar geliyorum. Arkadaşlar kömürlerimi buldum. 21 adet meşale yaptım. Çok işimize yarar şu an. O zaman hızlıca buradan biz gidelim ilerlere doğru ya da aşağılara. Hızlıca böyle yukarı çıkalım. Gidelim şöyle şöyle hızlıca. Arkadaşlar. Burada bir yer varmış. Hızlıca o zaman yukarı böyle çıkalım. Hızlıca bir meşale koyalım. Ve böyle gidelim derken çıkmaz sokağa denk geldik. O zaman biz de buradan gidip Minecraft'ın kurallarına uymayarak derken arkadaşlar burada galiba bir antik şehir buldum ben. Evet, antik şehir buldum. Arkadaşlar yavaş gitmeliyim. Aa, en azından burada sensörcü yok. Çok ses olduğu için arkadaşlar ben hızlıca bunu kıracağım. Yoksa Warden'ı uyandırabilir. Arkadaşlar çok zorlayıcı bir elmas buldum. Elmas buldum, mutluyum. Çünkü serimizin ilk elması bu. Ama arkadaşlar dikkatimiz Warden'ı çıkarmama. Ama galiba bende çıkmayacak çünkü ben de seriye başladığımda oyun hata verdi ve oyunda hiçbir canavar çıkmamaya başladı. Hata verdi. Yani bu yüzden rahat olabiliriz. Hızlıca o zaman Gidip şuradaki elması alalım. Arkadaşlar aldım elmasımı. Yine elmas devrine geçtik. Zaten yaratık çıkamayacağı için şanslıyız. Arkadaşlar yani hızlıca buradan aşağı inebiliriz. Sensörcü var ama zaten korkmuyorum. O zaman ben hızlıca aşağı inip geliyorum. Arkadaşlar indim ve sandığın yanına geldim. Burada güzel bir sandık var. Güzel yenileme iksirleri var arkadaşlar. İki tane de ruh meşalesi ve bir tane müzik diski. İki tane de yankı parçası. Kömürleri unutmayalım. Arkadaşlar çok ay alacağım. Hep unutuyorum. Kızmayın. Çok güzel bir şekilde ve başarıyla antik şehirden bir adet sandık alabildim. Burada elmas bulabiliriz. Ve mutlu olurum elmas bulabilirsem. Bunu kırayım hızlıca arkadaşlar. Ve hızlıca burayı gezelim ve orada bir tane daha var. Altın elma çok işimize yarayacak. Bu yüzden hızlıca alalım. Arkadaşlar galiba portalın oradayız. Ve öyle de düşünüyorum. Hızlıca buradan 3 tane yün alayım ben. Yatak yapmak için. Ve o zaman videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve güzelse abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.